Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı günler çok kıymetli ve çok değerli kardeşlerim. Gününüz aydınlık, yarınlarınız umutla dolsun. Ben bugün yine Asa-yı Musa Risalesi'nden anladıklarımı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan hayvanların tersine hanesiyle alakadardır. Ve hanesiyle alakadar olduğu gibi dünya ile de alakadardır. Akrabasıyla alakalı olduğu gibi tüm insanlar ile de ciddi ve yaratılışına uygun olarak alakadardır. Yani insanların akrabasıyla münasebetleri olduğu gibi diğer insanlar ile de münasebetleri vardır. Elbette ki insan bu dünyasında kendisine bir yaşam alanı kuracak. Bu dünyada az bir zaman için bekasını arzuladığı gibi sonsuz olan ahirette de bekasını haşr derecesinde arzular insanoğlu. İnsan midesinin açlığını gidermek zorundadır ve midesinin gıda ihtiyaçlarını temin etmeye çalıştığı gibi akıl, kalp, ruh ve insanlığa uygun bir yaşamı da tedarik etmek, yani onların da ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. İnsanların öyle arzuları ve istekleri var ki ebedi, yani sonsuz olan saadet ve mutluluktan başka hiçbir şey tatmin etmiyor onları. İnsanların hayal gücü sınır tanımıyor. Zoru, hatta imkansızı hayal ediyor ve istiyor. Elbette pek çok özelliği iç yüzünde, yani özünde toplayan insan yaratılışı gereği sonsuzlukla ilgileniyor. Sonsuza dek yaşamak, sonsuza dek tüm arzularını yapmak, lüks olan, güzel olan her şeye kavuşmak istiyor. Yaşamını yitirmek istemiyor. Elinde olanları kaybetmek istemiyor. Hatta çok daha fazlasını istiyor. İnsan bu sonsuz arzu ve emellere bağlıdır. Ama sermayesi istekleri için sınırlıdır. Dahası insan muhtaçtır. Yapmak istedikleri arzu ve emelleri sınırsız, lakin yapma gücü çok çok azdır. Hatta imkansızdır. Yaptıkları, yapacakları az ve sınırlıdır. Böyle olunca da yardımına ahirete iman yetişir. Ahirete iman insanın imkanlı imkansız her türlü arzu ve isteklerine ulaşmada koskoca bir kapı açar insana.
Orada olmayacak hiçbir şey yoktur. Dahası her şey sonsuza dek insanda kalır. Ondan asla alınmaz. Mutluluğundan, huzur ve sevincinde sonu gelmez. Çünkü devamlı kalırlar okulda. Öyleyse ahirette iman bir hazinedir insan için. Böyle olmasıyla da bu dünyanın hadsiz olan keder, acı, ızdırap, sıkıntı ve hastalıklarına karşı teselli sebebidir. Dayanma sebebidir. İnsana umut verir, huzur verir, dayanma gücü verir. Ahirete iman öyle bir meyve ve öyle bir faydadır ki insan için onu kazanmak uğruna, onu kazanmak yolunda dünyadaki hayatını feda etse yine az gelir. Ve yine çok çok ucuz kalır. Her insanın her zaman düşündüğü en önemli düşüncesi kabre giren dostları ve akrabaları gibi kendisinin de ölümle oraya, o kabre gireceğidir. Bir tek dostu için ruhunu feda eden o çaresiz insanın binlerce, belki milyonlarca dostları sonsuz bir ayrılık içinde ölmelerini düşünüp cehennem azabından daha acı bir azap ve elem çekeceği sırada ahirete iman gözünü açtırdı ve perdeyi kaldırdı. Bak dedi. O da o imanla baktı, düşündü. Gözlerinin önünde canlandırdı. Cennet lezzetinden haber veren ruhani lezzetle o dostları yokluk ve çürümeden kurtulmuş, sevinçli ve mutlu bir şekilde nurlu bir alemde kendisini bekliyorlar olarak gördü. İnsanın diğer canlılardan üstün olmasının sebebi ahlakının mükemmelliği, huylarının yüceliği, pek çok özelliklerdeki kabiliyetleri ve Cenab-ı Hakk'a tam olarak kulluk etmesi sebebiyledir. Halbuki insan hem yok olan, hem ölü, hem karanlık olan, geçmiş ve gelecek zamanların ortasında sıkışmış olan kısa bir zamanda o zamana göre hamiyet, muhabbet, kardeşlik, insaniyet gibi huyları alır. Mesela eskiden tanımadığı ve ayrıldıktan sonra da hiç göremeyeceği babasını, kardeşini, karısını, milletini ve vatanını sever, hizmet eder. Ama tam sadakate ve ihlasa pek nadir muvaffak olabilir. O nispette kemalatı, yani mükemmel özellikleri ve ahlakı küçülür. Değil hayvanların en ulvisi, akıl sebebiyle en aşağısı ve çaresiz olanından daha aşağı düşeceği sırada ahirete iman imdadına yetişir. Mezar gibi dar zamanı geçmiş ve gelecek zamanları içine alan çok geniş bir zamana çevirir.
Evet, şimdi biraz daha açık bir şekilde bütün bunlara sizlere açmaya çalışayım. İnsan babasını sever, annesini sever, kardeşini sever, akrabalarını sever, milletini, vatanını sever. Ama bunu en içten, en güzel şekilde yapamayabilir. Yapsa da nadir olur. Eğer şayet ki ahirete imanı yoksa. Çünkü her şeye dar bir çerçeveden bakar. Sadece dünyası için bakar. Ahireti için bakmaz. Ne kendisi için ne de diğer insanlar için ahiret aleminde bir varlık düşünmez. Böyle olunca da insanlara olan sevgisi, hürmeti, şefkati çok çok sığ kalır. Yani mükemmel olmaz, samimi olmaz. Dahası o insan pek çok yanlışlar yapabilir. Ailesine, vatanına, akrabalarına hürmetsizlik edebilir. Hatta kötülük dahi edebilir. Ama işte orada ahirete iman imdadına yetişir. Ve insan ahirete imanla karısını çok daha farklı bir şekilde, samimi bir şekilde sever. Çünkü bilir ki ahirette de hanımı onunla olacak, onun eşi olacak ve sonsuza dek onunla mutlu bir hayat sürecek orada. Bilir ki babasını yine görecek, ahirette onunla olacak, akrabalarını görecek, milletini görecek. Tüm insanların orada da hayatı var, kendinin de orada hayatı var. Ve orada yine onlarla birlikte olacak. Böyle olunca ailesine de, milletine de, tüm insanlara da faydalı olur. Samimi olur ve böyle olunca da ne olur? Elbette ki ahlakı güzelleşir, seciyeleri güzelleşir ve böyle olunca o dereceler kat eder. İnsanlığa layık bir tarzda yaşar. İşte insanlara imana, ahirete imanın olmasının insanlara faydası bu derece, bu kadar güzeldir. Çocuklar küçücük yaşında şayet imanı bilmiyorlarsa, ahirete imandan haberleri olmamışsa, kendi yaşlarındaki çocukların ölümü, annelerinin, babalarının ölümü onlara acı ve ıstırap verir.
Bu sebeple oyuncakların içinde kendi acılarını, elemlerini, kederlerini gizlerler. Küçücük beyinleri, kalpleri bu acıları kaldıramaz. Ve böylece insanlığa layık bir şekilde yaşamayabilirler. Ve kötü bir karaktere, kötü özelliklere sahip olabilirler. Ama iman orada çocuklara yardıma gelir. Ve o çocuk bilir ki kardeşi yokluğa gitmedi. Annesi, babası, arkadaşları yokluğa gitmiyor. Orada, yani ahirette de onların yaşantısı devam edecek. Arkadaşı bir kuş oldu, cennetin bir kuşu oldu. Ve orada şu an kendisinin yaşadığı hayattan çok daha güzel bir hayatı yaşıyor. Annesi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine gitti. Cenab-ı Hak annesine orada çok güzel bir mekan verdi. O cennette kuşlar, güller, çiçekler arasında çok güzel bir yaşam yaşıyor ve onu bekliyor. Vefat ettiği zaman annesini yine görecek ve annesi onun saçlarını okşayacak. O annesinin kucağına oturabilecek. Ve böyle olunca da o çocuk teselli bulur. Acısı huzura, umuda, sevince döner ve o çocuk insanlığa layık bir şekilde yaşar. Milletine, vatanına, akrabalarına, ailesine, herkese karşı gayet güzel bir insan olur. Ahlakı çok güzelliğe doğru gider. Huyları güzelleşir. Ondan insanlara asla ve asla zarar gelmez. Gençlere gelince, gençler daha genç oldukları için, çiçeği burnunda genç oldukları için, kanları kaynadıkları için onlar galayana gelirler ve her şeyi yerli yerinde düşünemezler, doğru düşünemezler, heveslerine, hevasatlarına uyabilirler. Böyle olunca da o gençler bir anlık zevk için hatalar yaparlar. İnsanların ırsına, namusuna, malına ve mülküne zarar verenler çıkar. Ama böyle olduğu zaman yine ahirete iman gelir ve yetişir. İşte onlar o imanla bakarlar. Ve bakarlar, görürler ki şöyle düşünürler. Derler ki şu an bizi belki devletin polisi görmüyor ama Cenab-ı Hakk'ın bir zindanı var. Cenab-ı Hakk'ın melekleri yazıyorlar bizim yaptıklarımızı. Yaptığımız hiçbir kötülük asla gizlenmiyor. Kayıt altına alınıyor ve o ahirette bizim karşımıza çıkacak. Ve bizler de Kötülük edeceğimiz o insanlar gibi bir gün aciz olacağız, zayıf olacağız, muhtaç olup güçsüz olacağız der, o kimselere merhamet ederler ve bu kötülüklerinden vazgeçip insanlığa layık bir şekilde yaşarlar. Ve yine böyle olunca onların ahlakları güzelleşir, huyları güzelleşir. Topluma ve millete layık bir hal alırlar, layık bir şekilde yaşarlar. Yaşlılarımız, onlar yaşlandıkları zaman bu yaşlılıkla bir gün ölüme gideceğini, artık ölüme çok yaklaştığını bilirler. Ve bu sebeple bu çok güzel dünyadan ayrılmayı hiç istemezler. Çok büyük bir elem ve acı onları kaplayacağı sırada yine imdadına ahirete iman yetişir. Onlara ahirete iman şöyle der: bak, sonsuz gençlik bitmiyor. Ahirette sizi bekliyor. Baki bir gençlik, sonsuza dek sürecek bir gençlik, çok büyük bir güzellik, çok büyük bir nimet sizi bekliyor. Böyle olunca o ihtiyarlar da huzur bulur, sevinç bulur ve mutlu olurlar. Dahası hastalar da aynı şekilde. Hasta bir insan onun mükafatını göreceğini bildiği zaman ve sevaplarının çok çok daha fazla yazıldığını bildiği zaman o acıya çok daha fazla dayanabilir, dayanma gücü bulabilir, sabredebilir, şükredebilir. Bilir ki bu sabretmesi, bu şükretmesi, bu hastalığı ona nimet olacak. Rabbi ona ahirette bunların karşılığını nimetler olarak verecek, sunacak. Hapishaneye düşen insanlar, bir anlık gaflet için yıllarca hapishanede yatanlar ve intikam düşüncesiyle orada yanıp tutuşanlar, yine ahirete imanla bu düşüncelerinden vazgeçebilirler. Tövbe ederler ve orada çektikleri o acı, o elem, o keder yine onların da dayanmasına, sevincine sebep olabilir. Çünkü bilirler ki bu dünya geçici. Onların hapisleri de geçici. Tövbelerse kabul ve onlar intikamdan da vazgeçerler. Haksız yere girmişlerse bu da bitecek ve onlar için nimet olacak, bunu çok iyi bilirler. Ve böylece insanlığa layık bir şekilde yaşarlar. Ve hapisten çıktıkları zaman da aynı hatalara bir daha asla düşmezler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam da suçsuz yere zindana girmemiş miydi? Girdi.
Ama o orasını mahkumlar için yaşanan bir hale, yaşanacak bir hale getirdi. Orasını düzenledi. Orasını imanla, ahirete imanla süsledi. İnsanlara ahiretin güzelliğini, ebedi sonsuz huzuru anlattı. Ve o insanlar orada huzuru ve mutluluğu buldular. Dayanma gücünü buldular. Orada güzel bir yaşam elde ettiler. Çünkü iman huzurdur, umuttur, mutluluktur insana. Ve insan ahiretteki o cennetteki o lezzetler karşısında bu dünyasını feda etse çok çok az kalır. Çünkü bu dünyanın nimetleri ahiretin nimetleri yanında neredeyse sıfırdır. Öyleyse bizler bugünümüzde ahiretimizi de düzelim. Acılara, ızdıraplara bu şekilde sabretmek çok daha kolay gelir insanlara. Evet, ben şimdi yine yeni yazmış olduğum bazı dizelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugünüm sancılı. Bugünüm sancılı, zira ayağımda ağrı başladı. Yere basamıyorum. Çünkü canım yanıyor. O gün tamamlandı kah acı ile, kah umut ile. Korona var, gidilmiyor hiçbir yere. Günler, haftalar geçti ama ayağımın ağrısı geçmedi. Artık aştı 2 ayı, hala sızım dinmedi. Çok şükür ki Rabbime biraz ovunca bir süre ağrımıyor. Dışarıda ayakkabı, içeride ise terlik ayağımı rahatlatıyor. Bazense acı adeta fışkırıyor. Lakin ovunca uykuya dalıyor. Aslında bu acı ne güzel, bu ızdırap çok çok özel. Sadece gereken sabır. Elbette ki şükür. Çünkü düşününce bu acı, bu ızdırap büyük bir ziyafet bana. İstesem bile yaşayamazdım bu imtihanı. Oysa Rabbim beni düşünüyor. Beni benden bile fazla koruyup gözetiyor. Ona kestirmeden ulaşayım istiyor. Günahlarıma kefaret bu acı. Belki de nice nice nimet saklı içinde. Biliyorum ki vade dolup da maksat hasıl olunca çözümünü verecek Rabbim. Belki de hiç anlamadan kolayca. Bir gün ayak parmağım çarptı hızlıca bir tahtaya. Acı fışkırdı adeta asumana. Sanki kemiğim kırılmışçasına. Daha da zorlandım. O gün çok daha zorlu geçti. Ama sonunda vardım doktora. Zira korona da azalmıştı epeyce. Çok şükür kırık değilmiş.
Belki de sadece sinir sıkışması. Kullanıyorum bir hap, sürüyorum bir krem. Çok şükür düzelmeye başladı ayağım. Rahatça basıp yürüyebiliyorum. Ağrım çok çok azaldı. Zira rahatça hareket edebiliyorum. Ve ben artık korkmuyorum. Gelecekte başıma gelebilecek her türlü acıdan, her türlü ızdırap ve yokluktan. Çünkü biliyorum ki beni daima koruyup gözeten, kuluna asla kaldıramayacağı yükü yüklemeyen Rabbim var. Kötü insan yoktur. Kötü olan nefistir. Nefsin kötü huylarıdır. Ama akıl vermiş Rabbim. Düşünme vermiş. Doğru ile yanlışı bizlere bildirmiş. Bir de vicdan koymuş kalbimize. Öyleyse daha ne istiyoruz? Kullanalım bu organlarımızı yerli yerinde. Ama ne yazık ki düşünmeden, idrak etmeden, doğru yanlış demeden pek çok hatalar, pek çok kötülükler yapanlarımız var. Hele hele bazılarının kötülüğü arttıkça artıyor. Kendinden aşağı tabakadaki insanlara zulmediyor da ediyor. Sanki hiç ölmeyecek. Kara toprağa girip bunun hesabını vermeyecek. Oysa o günler yakın. Her an, her daim. Ecel çalacak kapıyı. Açılacak gayb alemi. Nerede kaldı bu dünyadaki zulümle, haksızlık ve zorbalıkla kurduğun saltanat? Yanında, sağında, solunda yapacağın her şeyde bir emrine bakıp da ızdırap verenler, ellerine silah alıp da kan içenler, hiçbiri yok. Yerin gösterildi sana, simsiyah bir cehennem. Azrail geldi canını almaya. Öyle bir geldi ki korktun ama sustun. Acın ve ızdırabın asumana vardı ama yine sustun. Zira sesin kesilmiş, çıkmıyor. Çıksa bile ne olacak? Artık seni Rabbin duymuyor. Hiç kimsenin senin yardımına koşmasına da izin vermiyor. Peki ne geçti eline? Şu 3 günlük dünya için değdi mi yaptıklarına? 3 kuruşluk altın, petrol ve kirli para için. Kendi günahların yetmiyormuş gibi milyonlarca insanın günahı da eklendi senin boynuna. Artık var sen düşün çekeceğin azabı. Hem de sonsuza dek sürecek bu bitmez, tükenmez ızdırabı. Evet, işte böyle. Bu dünya geçici. Dar bir alan bu dünya. Ama ahiret öyle mi? Ahiret ebedi. Ahiretimiz sonsuz. Burada insanların yaptıkları da yapacakları da, Rabbinden alacağı mükafatlar da kısıtlı. Hatta acı ve ızdıraplar da sınırlı. Rabbimiz neye dayanıp neye dayanamayacağımızı, neyle düzelip neyle düzelemeyeceğimizi, neyin bize iyi gelip neyin iyi gelmeyeceğini çok iyi biliyor.
Bir insan diyelim ki tansiyon hastası oldu ve doktora gitti. Doktor dedi ki ona tansiyonun yüksek. Bu sebeple ona perhiz verdi. Hap da verdi ama hap yeterli geliyor mu? Elbette gelmiyor. O insanın ne yapması lazım? Elbette ki perhizine uyması lazım. Şayet o perhize uymazsa iyileşmesi mümkün olur mu? Elbette ki olmaz. İşte Rabbimiz de bizlerin maddi ve manevi her türlü halimizi biliyor. Kötü olacağımız durumları da biliyor. Bizi kötüye götürecek durumları da, iyiye götürecek durumları da. Ve o bizim için iyiliğimizi ve güzelliğimizi istiyor. Bizi bu dünyayı imtihan için yaratmış, bu imtihanda başarılı olalım istiyor. Ahiretimizi kazanalım, orası bize cennet olsun istiyor. Ve o istiyor ki onca bitmez tükenmez hazinelerini bizlere versin. Bizlere versin, gani gani bizlere dağıtsın. Ama bizlerden en güzel şekilde kul olmamızı, güzel olmamızı, iyi olmamızı istiyor. Haksız mı? Elbette ki haklı. Bizlere düşen iyilik. Böyle olunca da elbette ki Rabbimiz bize hastalık verdiğinde, ızdırap verdiğinde, yokluk verdiğinde, zenginlik verdiğinde bizler bu dar alanda bunlarla imtihan oluyoruz. Ve böyle olunca da bunları en güzel şekilde kullanmayı, bunlara en güzel şekilde karşılık vermeyi becerebilirsek işte o zaman ahlakımız yücelir. Huylarımız güzelleşir. Kötü huylarımız varsa gider, yerini güzel huylar alır. İşte o zaman pespembe bir dünyaya sahip oluruz. Ne terör kalır, ne adam öldürme kalır, ne cinayet kalır, ne de bir insanın ırzına, namusuna göz dikmeye kalır. İnsanlar korkusuzca, rahatça yaşar. Birbirine yardım etmek varken, birbirine güzellikler vermek, çiçek vermek, gül dağıtmak varken acı ve ızdırap vermek niye? Onun kanını döküp onu yerle bir etmek niye? Bütün bunlar güzel değil. Ne insanlığa layık ne de Rabbimize layık olur kul. Bizler Rabbimize kulluk etmeliyiz. Rabbimize kulluk ettiğimiz zaman işte o zaman bu dünyamız da mükemmele döner, ahiretimiz de. İslamiyet'i tam olarak bilmiyoruz. İdrakine de tam olarak varmıyoruz. Çünkü dinimizi okumuyoruz. Öğrenmek için yeterince çabalamıyoruz. Oysa bir çabalasak, bir yapabilsek, o adımı bir atabilsek o zaman göreceğiz ki her şey ne kadar güzel oluyor. Bu dünya da güzel oluyor, ahiretimiz de mükemmel oluyor. Ahiret uzak değil. Bakın, büyüyen çocuklarla anlıyoruz zamanın geçtiğini.
Zaman aslında hep aynı ama saat bize zamanın ilerlediğini haber veriyor. Saatle anlıyoruz zamanın ilerlediğini ama en çok neyle anlıyoruz zamanın, yılların geçtiğini? Yaşlandığımızı elbette ki çocuklarımızın büyümesiyle. O küçücük minicik yavruların evlenmesiyle, askere gitmeleri, çocuklarının olmasıyla, insan torunlarının olmasıyla anlıyor. Ve dahası bir de torunlarını evlendiğini gördüğü zaman ne oluyor? İnsan daha da yaşlandığını anlayabiliyor, değil mi? Ve dahası insan için hayat bu kadar da uzun sürmüyor. Çok çabuk mezara gidenler de oluyor. Öyleyse dar bir zamanda yaşıyoruz. Ama bu dar bir zamanı genişletmek elimizde. Bu sebeple de bizlere düşen bu zamanı ahiretimize göre yaşamak. Ebedi, sonsuza göre yaşamak. Öyle olunca bu dünya bizlere, bu dar zaman bizlere dünyalardan bile çok fazla gelir. Bu dünyada yaptığımız, yapacağımız her şey güzelleşir, güzel olur. Ahlakımız güzelleşir, huylarımız güzelleşir. Acıları bitmez zannederiz ama o acılar biter. Çünkü o acıları veren Rabbimiz almasını da bilir. Veren odur, alan da odur. Bizlere düşen Rabbimize kulluktur. Hoşça kalın çok kıymetli kardeşlerim.